Sıra Sende 9'da birlikteyiz arkadaşlar. Cevapları kontrol zamanı. Hemen sorumuzu çözmeye geçelim okuyarak. Bir bölme işleminde bölüm 19 bölen 37 ise bölünen sayının en büyük ve en küçük değerinin toplamı çoktur arkadaşlar. Gerçekten bunun toplamı çoktur. Şimdi arkadaşlar yine soruyu görselleştirelim. Şöyle küçük bir görselleştirelim. Bize ne diyor? Bölüm 19. Bölümün yerini biliyorsunuz. Bölüm 19. Bölen 37. Ben burada kalanı bilmiyorum. Buradaki sayımın en büyük ve en küçük değerini bana soruyormuş. Peki en büyük değerini ve en küçük değerini bulacağım. Doğru mu? Şöyle bir yazayım. Tamam. En küçük değeri nedir? Kalanı 0 alacağımız, yani 37 çarpı 19. Bak 19 27'ye çok yakın. Buradan bir şey yakalarım. 20 ile ben pardon 19 ile 37'yi çarpacağım. Yapacak bir şey yok. Şurada çarpalım. 37 çarpı 19. Ben aslında 20'den gittim buldum. 20 olsaydı arkadaşlar 740 değil mi? Bak 20 tane 37'nin 740. Bir tane 37'yi geri alırsam 703. Burası 703. İnanmıyorsan yap arkadaşım. Tamam. O zaman en küçük değeri 703 olur. Neden? Çünkü ben burada kalanı 0 olarak düşünüyorum. Peki en büyük değerini bulacaksam 703 ile ne yapacağım arkadaşlar? 37'nin bir küçüğü olan kalanı en büyük alacağım. Yani 36 bulacağım. Şimdi aslında toplamak daha kolay. 703, 703, 1406. 1406 diyecektim. 36 da burada. 1442. Birler basamağına bakalım. Oradan da gidebilirdik. 1442 Adana şıkkıymış arkadaşım. Soru kendi kendini çözdü zaten. Gayet temiz bir soru oldu. O zaman arkadaşım bir sonraki soruyla hemen devam edelim.